Selam. Bir de çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. Aşkım. Üstümde gerizekalı. Aklı. Zor saldım aşkım. Sesi kim duymuyor, kim bunları sese kaçtır. Açıl sen açıl. Bu o hele. Ben bir şey bitti. Yandırdım bizi. Bu dünya sen. Sen beni seçtin. Sen benim. Bebe neredesin? Bebe ne? Ne oldu? Zorlanmadım. Yok. Nerede bebe? Lan bebek gözükmüyor. Gerizekalı. Lan bebek. Bebek gözükmüyorsa nasıl anlayayım aşklar? Nuri Sinema'nın videolarını izleyeceğim. Like attım ona. Abone aldım. Bilmiyorsanız zor alırsınız aşklar. Bacım bir git ama. Bacım git. Yandırdın. Yandırdın bizi. Yapmadın. Lan bu bebek varmış. Bebek. Yandırdım. Yandırdım bizi. Zor saldım aşkım. Kaçıp gideceğim. Ya bir git. Bacım git ya. Bacım sen benden ne istiyorsun bacı? Yandırdım bizi. Ya da oynamayacağım. İğrenç oyun. Yandırdım. Çocuğun sümükleri akıyor. İğrenç.
Şakardın kaçış. Ne korkunç çıkmasın be. Oynamayacağım ki. İyi ha ha. Gittim bunu oynuyorum. Aşkım saçma sapan şey oynuyor olabilirim ama bakma bana only. Gerizekalı. Gerizekalı. Ne düşünüyorsun? Nor yandırdın bizi. Ebu dünya. Ben varken geçemezsin aşık olayım. Çıkacağım şimdi sana tekmeyi vuracağım. Çık önümden. Ay benim lan burada. Bu benim. Ya ben şimdi yandırmıyor ki. Bunu aldım. Zorlanmadım. Nasıl? Bunu alacağım. Aldım mı? Güzelim. Çok güzelim. Bile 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 bile. Aşkım, eteğim yok. Kıskanma. Bir eteğimi alacağım. Çok tatlı aldım. De. Çok küçük bak. Ben sana daha başka bir şey istiyorum. Çık. Kanatlarım var. Uçabiliyorum. Bak. Şimdi oynayacağımız oyunda. Bu mu? Gitsin. Gideyim ya. <gasps> Çok tatlı olmuşsun. Pembiş pembiş. Pembiş pembiş. Gıdı gıdı pembiş. Pembi bi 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 bi. Eş. Arkadaşlar bak yeni şey aldım. Mükemmel. Bunu nasıl alırsınız biliyor musunuz? Tek gerek olan şey bunu sipariş et. Çok güzel. İçine açıp şimdi göstereceğim. Size gönder. Yırttım. Dur bir dakika bir saniye. Yırttım. Yırttım. İşte böyle açılıyor. Maalesef bozuldu. İçine bunlar çıkıyor. Çık be. Çıkabilse arkadaşlar. Bekleyin. Evet, bir tane böyle şey çıkıyor. Diyor ki 4 tane kart çıkıyor. Kart diyor. Kart. Sonra burada bir tane böyle kart çıkıyor. Arkasında birkaçı var. Sonra bu böyle ne yapacağınızı size gösteriyor. Neyse arkadaşlar bu benim. İşte.
Sonra tam bu kadar göstereyim bence. Evet, yeter değil mi? Thank you, yeter. Bence de. Buna hiç kimse puan vermedi mi? 2 mi? 5 puan oldum. Abi ağlayacağım. Sizden nefret ediyorum. Bakalım ne yapmış? Nicika. Iy. Iy, iğrenç. Dedikodu yapan teyzeler benzemiş. Ben. Dedikodu yapan teyzelerin çocuğu. Ben. Teyzeler benim. Benim. Ne iyi kıskanç. Ha. Dedikodu yapan teyzelerin kızı. Iy. Dedikodu yapan teyzelerin kızı. Iy. Min bu ağlamam. Bebe. Kıskanç köpekler kudurun 31. Kıskanç köpekler kudurun 31. <laughs> Hangisini alayım? Aa, bir dakika. Bok gibi oldu. Neyse. <laughs> Aa. Hayır, bok gibi oldu. Yandırıcın. Melek, melek oldum. Ne? Hayır. Kulak değil mi? Dedikodu yapan teyzelerin kızı. Iy, ağlama bebe. Kıskanç köpekler kudurun. Kıskandınız mı aşklar? Sonra siz kıskandırtırsam. <laughs> Alt için bu. 31 yazmam şaka mı şaka? Çok tatlı oldu Zem. Değil mi? Ben. Bugün de kıskanın teyzeler. Ya tamam sus. Kes lan.
Kes. Uğraşamam seninle. X, A, B, C, S, C, E, F, D. Sen oynuyor bak. De ki ayna benden güzeli var mı? De. Selek. Tipine bak aynadan gel sonra laf öğren bacı. Tipine ya ben bir şey mi dedin? Ya ben bir şey mi dedim? Tipine bak aynada gel sonra lafı öğren bacım. Lafı söktüm gerizekalı. Nasıl 0 puan alırım? Seni gerizekalı. Kıskandınız o yüzden. 4 puan aldım gerizekalı kıskanın. Bacım. Git yazmayı öğren. Bacım git yazmayı öğren. Z Z Z Z Z. Bir baş. Bir baş. Bacım git yazmayı öğren. Bacı git Neyse ki ikinciyim aşkım. Aa, bir almış salak çocuk. Aa, bir almış salak çocuk. Çok ben. Zing zing yandı zing bin zing. Yes salak çocuk. Bir salak çocuk. Zaha. Bacım kes sesini. Kes. Bacım git yazmayı öğren. Bakın nasıl çıkardım onu önce.
Çirkinlik havuzda başında. Hangi şapkayı alsam? Beğenmedim. Git. Git. Şimdi cilmi sinemeler. Etek yerini göremiyorum. Durun arkadaşlar. Bekleyin. Görebiliyor muyuz? Bekleyin arkadaşlar. Saçın oraları bir yerlerde etek. Lan arkadaşlar, sorry. İzleyici zor sandınız. Neyse. Ben yine de bir üst alayım. Ne alacağım, bu daha güzel. Bacıyı nasıl çıkardım ama? Ay çok tatlı ama hayır. Niye ki? Kelebek. En güzeli bu. Ben bunu alacağım. Bu. <clears throat> Yani tarihlerim de pembe. Ya. Güzel olduk. Neyse güzel. Ya boğulduk. Olduk lan. Yani şimdi saçlarımla size yok et. Saçlarım yok et. Şuna bak anne. Sonra laf öğren bacım. Bacım git. Bacım git bir yazmayı öğren. İğrenç. İğrenç. Kusacağım. Bacı sus. Bendin zarye. Bacılar. Ayaklarımla oynamak ister. Yapmamış olabilir. Jordandik. Şimdi ben şöyle güzellik yapacağım. Bunu duşları sakın. Arkadaşlar. Eğer yoruma herkes adlarını yazarsa onlara kalp koyacağım. Böyle hediye olarak kalp koyacağım böyle arkadaşlar. Böyle kalp koyacağım. Sizi de seviyorum. Bütün yorumlarınızı okuyacağım. Eğer bu videoya 100 bin ay 500 like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Sizin bütün yorumlarınızı okuyacağım ve bakacağım. Eğer isterseniz profilimi de değiştirebilirim. Ne isterseniz yapın.
Prince Yelek kim? Herkes önemli. Ben sıfırım. Ne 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 ne. Zor saldı. Ben herkese puan verdim bu arada. Hem de 5. Bak ben buna 5 verdim, buna 5 verdim, buna 5 verdim. Kazandım. Acaba nasıl kazandım? Ben çıkıyorum bacılar. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Ben yarın daha video çekemeyeceğim arkadaşlar. Yarın son günüm. Ben başka bir yerlere gidiyorum. O yüzden ben sizle daha görüşemeyeceğim. Durun hepsini izleyin lan. İzlemiyorsunuz. Üzülüyorum. Bek bacım düşüp durma. Şimdi arkadaşlar şöyle oynayacağım. Yandıracağım. Şimdi kendi videomu kendim izleyeceğim. Yandırdım bizi. Şarjım %100. Yandırdım bizi. Bence yeter. Bakın. Durun bazı yerlere bakmayın. O yüzden duruşa bakın. İşte Nuri'nin güzel yolları. Aşkım benim ya. Peki peki peki. Şimdi Ahmet Can. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane size video göstereceğim.
Oradan izlemeye devam mı edeceksin Yuzuhira? Yardım et.
Hadi sene Gabimaru yenilme Gabimaru hadi hadi indir onu güçlüsün sen Gabimaru dikkat et. Bence oldu tamam.
Oradan izlemeye devam mı edeceksin Yuzuhira?
Şimdi yardım et.
Yardım et.
Hadi sene Gabimaru yenilme Gabimaru hadi hadi.
Oradan izlemeye devam mı edeceksin?
Hizohira yardım et. Buradan izlemeye devam edeceksin.
Oradan izlemeye devam mı edeceksin Yuzuhira?
Hizohira yardım et.
Yardım et.
Hadi sene Gabimaru yenilme Gabimaru hadi hadi indir onu güçlüsün sen Gabimaru dikkat et. Tamam arkadaşlar yeter. Videonun sonuna gelmişiz.
Yuzuhira, yardım et.
Durun. Sonuna gelmişiz. Hemen biz burada gerizekalı yandırdım. Burada arkadaşlar mouse'umu koymak için bakın. Mouse'umu koymak için böyle Hello Kitty'li bir şey aldım. Bakın nerede sanıyor yazın bulun. Burada bakın sanıyor. Ay tuvaletim geldi. Arkadaşlarıma bakmayın. Bakarsanız arkadaşlarımın adını alamazsınız. Arkadaşım sizin isteğinizi kabul etmez. Videonuz arkadaşım geldi. Neyse. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma like atıp abone olup videolarımızı hiç almayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. 9'unda 4. Bye bye. Nuri Sinan'a. Neyse bye bye.